Bu videomuzda Cumhurbaşkanı'nın cezai sorumluluğunu işleyeceğiz. Yani suç işlerse nasıl olacak bakacağız. Cumhurbaşkanı her suçtan sorumlu bir devlet adamı. Bu Cumhurbaşkanı'nın cezai sorumluluğu anayasa yürütme adı altında. Yani meclis soruşturması değil, onu karıştırmayalım. Meclis soruşturmasıyla olan aşamalar aynı şekilde aşamaları ama meclis soruşturması sadece bakan ve cumhurbaşkanı yardımcılarına yapılıyordu. Bunun başlığı değişik dediğimiz gibi. TBMM üye tam sayısının salt çoğunluğu 301 kişiye tekabül eder. Yani 301 kişi teklif edecek. Bu adam yargılanmalı, bu adam suç işliyor diyerekten. Hemen oylamaya geçilmiyor. Bir ay içerisinde TBMM'de görüşülür. Sonra meclis başkanı diyor ki, Meclis Cumhurbaşkanı cezai sorumluluğu için ne yapalım? Açalım mı açmayalım mı? Kabul mü hayır mı? Meclis üye tam sayısının 3'te 5'i okey derse, yani 360 kişiye tekabül eder. Artık süreç başlar. 15 kişilik özel bir komisyon artık bilgileri, belgeleri toplamaya başlar. Ve bu komisyonun siyasi parti üye sayısının oranına göre oluşturulur. 2 ay çalışıyor bu komisyon ama eğer yetişmezse bir ay daha ek süre verilir. Maksimum 3 ay içerisinde dosyayı hazır etmesi gerekiyor komisyonun. Sonra meclis başkanına verecek. Artık son aşama, meclis başkanı bu raporları kürsüde okudu. Genel kurulda artık Yüce Divan oylaması başlıyor. Meclis üye tam sayısının 2/3'ü okey derse 2/3'ü de 400 kişiye tekabül ediyor. Yüce Divan'a sevk edilir Cumhurbaşkanı. Yüce Divan'da Anayasa Mahkemesi, yani Anayasa Mahkemesi 3 ay içinde davayı sonuçlandırmalıdır. Eğer bu süre yetmez ise ek 3 aylık bir süre verilir. Bu kesin süre olup 6 ay içerisinde davayı sonuçlandırmak zorundadır. Yani Cumhurbaşkanı Yüce Divan'a sevk edildiği an görevinden olmuyor. Hüküm yerse görevinden olur. Şöyle ki kendisi hakkında soruşturma açılmış Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alamaz. Yüce Divan'da seçilmeye engel bir suçtan mahkum edilen Cumhurbaşkanı'nın görevi sona erer. Görevi sona eren Cumhurbaşkanı hakkında da bu denetim aracı işletilebilir. Erken seçim haricindeki görevlerini kullanabilir. Hani Yüce Divan'da sevk edilmiş bir Cumhurbaşkanı. Hatta Mesut Yılmaz yargılanmış, tabi görev süresinde değil de sonradan. Hatta Yüce Divan'da yargılanan ilk ve tek Cumhurbaşkanı Mesut Yılmaz. Gelelim Devlet Denetleme Kurulu. Devlet Denetleme Kurulu kime bağlı? Cumhurbaşkanlığına.
DDK ilk kez 1982 Anayasası ile oluşturuldu. DDK reysen yani kendiliğinden harekete geçmez. Yani rutin denetleme yapan bir kurum değildir. Cumhurbaşkanı git bak denetleme demesi denetle demesi gerekiyor. Yani idarenin hukuka uygunluğuna düzenli ve verimli çalışmasını sağlamak amacıyla Cumhurbaşkanı'nın istemi üzerine denetleme yapar. Hem üyesi hem başkanını Cumhurbaşkanı seçer. Devlet Denetleme Kurulu'nun işleyişi, üyelerinin görev süresi ve diğer özlük işleri Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenir. DDK kurumlar arasındaki idari soruşturma açabilir, kurumlar hakkında idari soruşturma açabilir. 2017 Anayasa değişikliğiyle. DDK'nın denetleyebileceği yerler kamu kurum ve kuruluşlar, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, işçi ve işveren meslek kuruluşları, kamuya yararlı dernek ve vakıflar. TSK 2017 Anayasa değişikliği de TSK'yı da denetleyebilir. Ama denetleyemeyeceği organ ise yargı organları. Bu arada DDK'nın kararları bağlayıcı değildir, onu da unutmayalım. Kamuya yararlı dernek kuruluşları derken Kızılay, Yeşilay o tür kuruluşları yani denetleyebilir. Ayrı zamanda hani anayasada yazmaz ama şirketleri denetleyemez. Limited, anonim, bunlar özel kuruluşlardır çünkü devlet denetleme kurumu yani. Şimdi MGK'ya geçelim. Milli Güvenlik Kurulu 1961 Anayasası ile anayasal bir kuruluş haline getirilmiştir. Devletin güvenliği ve uygulanacak siyasetin tayini için 2 ayda bir toplanır. Cumhurbaşkanı Başkanlığında Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Kuvvet Komutanları ile toplanır. MGK Genel Sekreteri MGK toplantılarına katılır fakat doğal üyesi değildir. Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemi Cumhurbaşkanı Yardımcıları ve Genelkurmay Başkanı'nın önerileri dikkate alınarak Cumhurbaşkanı tarafından düzenlenir. Cumhurbaşkanı'nın katılmadığı durumlarda MGK Cumhurbaşkanı Yardımcısının başkanlığında toplanır. MGK Genel Sekreterinin teşkilatı ve görevleri Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenir. Milli Güvenlik Kurulu'nun kararları bağlayıcı değildir, tavsiye niteliğindedir. Bir uyarı: 2017 Anayasa değişikliğine göre Jandarma Genel Komutanlığı'nın MGK üyeliğine son verilmiştir. Artık doğal üyesi değildir. MGK'nın normal rutin toplantısı 2 ayda bir ama illa 2 ayda bir toplanacak diye bir şey yoktur. Ülke çok ani silahlı bir saldırıya uğradı mesela. İşte darbe girişimi olur vesaire, hemen toplanılır değil mi? Şimdi ne dedik? Cumhurbaşkanı yardımcısı oradadır, Fuat Oktay. Adalet Bakanı vardır, Abdülhamit Gül. İçişleri Bakanı vardır, Süleyman Soylu.
Dışişleri Bakanı vardır Mevlüt Çavuşoğlu. Milli Savunma Bakanı vardır Hulusi Akar. Genelkurmay Başkanı vardır Yaşar Güler. Hava Karadeniz Kuvvet Komutanları vardır. Jandarma Genel Komutanlığı yoktur. 2017 Anayasa değişikliğiyle çıkartıldığını söyledik. Çünkü Jandarma İçişleri Bakanlığı'na bağlandı. Bu arada 2017 değişikliğiyle Cumhurbaşkanı Yardımcıları MGK'ya en son eklenen üyedir. Bu arada MGK'nın Genel Sekreterliği Teşkilatı ve yapısı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenir. Bu 2017 değişikliğiyle geldi. Şimdi bakanlardan ve Cumhurbaşkanı yardımcılarından bahsedelim. Cumhurbaşkanı göreve başladıktan sonra milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olanlar arasında bir veya birden fazla Cumhurbaşkanı yardımcısı atayabilir. Cumhurbaşkanı göreve başladıktan sonra milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olanlar arasından bakanları seçer ve atar. Bakanlıkların kurulması, kaldırılması, teşkilat ve yapısı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile düzenlenir. Hastalık, ölüm, çekilme ve yurt dışına çıkma durumları ile Cumhurbaşkanı makamını Cumhurbaşkanı yardımcılarından biri vekalet eder. TBMM üyeleri Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanırsa meclis üyelikleri sona erer. Ne demiştik? Bakanlıkların kurulması, kaldırılması, teşkilat ve yapısı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenir. Bu 2017 değişikliğiyle olmuştur bu arada. Bu arada Cumhurbaşkanı'nın yerine kim vekalet ediyor? Hani Cumhurbaşkanı ölürse, çekilirse demek istifa ederse, hastalanırsa veya yurt dışına çıkarsa Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet ediyor. O da kim zaten? Fuat Oktay. Diyelim ki Cumhurbaşkanı öldü veya istifa etti. Birkaç tane Cumhurbaşkanı yardımcısı var. Hangisi vekalet edecek? En yaşlı olan. En yaşlı olan Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet edecek. Ama Cumhurbaşkanı hastaysa veya yurt dışına çıkacaksa Cumhurbaşkanı'nın kendi seçtiği Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet eder.